Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün beslemeye Emniyet Müdürümüz, e, Poligon otuz dörtün sahibi Mehmet hocamızla beraber beslemeye gideceğiz. Bize mamaları böyle yüklemiş. Ee, çağrımıza kulak verdiği için teşekkür ederiz.
Ne demek?
Şimdi araçlarla beslemeye doğru çıkıyoruz. Müdürüm söylemek istediğiniz.
Poligon otuz dört olarak bir sosyal sorumluluk projesinde her zaman yanınızdayız. Sizlere de teşekkür ederiz. Böyle güzel e, insanlara iyiliği sevdirmek, böyle sokak hayvanlarını, dilsiz kulların sesi olmak çok güzel. Sizleri de ayrıca tebrik ediyoruz Emre Bey. Da bir iz bırakabilmek, bir eser bırakabilmek, bir sevgi, bir umut olabilmek.
Sağ olun. Karamelek lokmaları döküyoruz.
Evet evet, yağmur hızlandı. Fırtına, bora bizi etkilemez.
Evet.
Karamelek beslemede sıkıntı yok.
Devam ediyoruz. <laughs> Şimdi böyle. Aynen müdürüm oraya doğru. Ormanda canlı arkadaşlar. Soğuk var, soğuk var.
Evet.
Şimdi burada daha önce yaptığımız kuruları böyle mamaların içine döküyoruz.
Vay vay vay.
Müdürüm tek tek kendi eliyle dağıtıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Örnek polisimiz bu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, iki araç.